İnsanların her dediğine alınan biriyim. En ufak bir şey söyleseler sohbet ortamında kesin benimle ilgilidir diyorum. <clears throat> Eve gidip bununla ilgili düşünüyorum, ağlıyorum. Annemi kaybettim. Babama ben bakıyorum. Babam da bir şey dese çok ağrıma gidiyor. Kızamıyorum da ama içimde çok büyük sıkıntı oluyor. Ne yapmalıyım?
Şimdi Nihan Hanım, eğer ki insanların söylediklerine çok alınmaya başladıysanız, yani eskiden böyle bir durum yoktu ama artık çok fazla alınıyorum. İşte eskiden insanların söylediklerini bu kadar kafama takmazdım ama artık çok takmaya başladım. İşte insanların normalde böyle böyle yapmaları beni rahatsız etmez, artık çok rahatsız etmeye başladı dediğimiz anda şuna odaklanmamız gerekiyor. Demek ki bardak dolmuş. Yani siz zannetmeyin ki ben acaba bunu insan o lafı bana söylediği için mi yaşıyorum diye düşünmeyin. Bunun geçmişi çok fazla daha derin. Muhtemelen bir de annenizi kaybetmişsiniz, başınız sağ olsun. Ve çok zor bir şekilde hani belki de hayat sürüyorsunuz. Ee, babanızın söyledikleri de ağır geliyor. Çünkü normalde anneniz de muhataptı. Yani birçok yükü anneniz belki de hallediyordu. Anneniz işte çamaşırları yıkıyordu, anneniz yemek yapıyordu, evdeki işleri anneniz hallediyordu, babayla muhatabı anneniz yapıyordu ama anne çekilince, babayla muhatap olunca artık sizin sırtınıza iki tane yük binmiş gibi. Çünkü bir de toplumda şöyle bir şey vardır Nihan Hanım. Yani böyle bir durumda e, kızıma yükünü alayım değil de hani ben de bir insanım, ben de dediklerim olsun, ben de e, kız da şunları da yapsın, bunları da yapsın diye beklenti oluyor maalesef. Şimdi bunlar özellikle kayıp yaşadığımız zaman kayıp da bir yas sürecidir aslında. Yası biz doğru yaşayamadığımız zaman, yas sürecini sağlıklı tamamlayamadığımız zaman normaldekinden çok daha ağır şeyler, duygusal olarak çok daha ağır girdaplara giriyoruz. Neden? Çünkü yasın ağırlığı zaten var ama yasın ağırlığını boşaltacak bir alanımız yok. Rahatlatamamışız, bir terapiye gitmemişiz, bir sanatsal bir şeye gitmemişiz. Herhangi bir şekilde o ortamdan çıkıp kendimizi rahatlatamamışız ve onun yükü çok fazla oluyor. Ben hanımefendiye bu süreçle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Birincisi, insanlar size ya da toplum ortamında bir şey söyledikleri zaman şunu düşünün. Bunun bir tane sebebi yoktur. Yani örnek veriyorum. Bir yemeğe gittiniz. İşte e, dediler ki herkes bir şeyler yaptı. Gün gibi bir şey düşünün. Ve ya bir, bir tanesi çok ağız tadıma uymadı dedi ve o siz bir tane yemeği kendi yaptığınız şeyden zannettiniz diyelim. Tamam mı? Böyle bir durumda şöyle düşünmemiz gerekiyor. Düşünce tarzımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. Alternatif düşünceler neler? Diğer düşünceler ne olabilir? Birincisi, gerçekten yemeğiniz onun ağız tadına uygun olmayabilir. Birinci seçenek bu. İkincisi, gerçekten de olayın sizinle hiçbir alakası yoktur. Başka bir yemekten bahsetmiştir.
Üçüncüsü, o arkadaşınız zaten e, yemekleri çok eleştiren bir insandır. Yani yüzünüze de karşı tak tak söyleyen bir insandır. Şimdi siz tüm olasılıkları düşünmekten ziyade eğer sadece bir tane olaya odaklanırsanız, aa evet ben bu olaya, bu olaya odaklandım ve kesinlikle ve kesinlikle bana söylemiştir derseniz o olasılıklar arasında size en çok zarar verecek olanı seçmiş olursunuz. Ve en çok zarar veren şey de bir şekilde sizi bulur ve sizi rahatsız etmeye devam eder. Çünkü günün sonunda şöyle bir şey var. Ben yeterli değilim. Ben yetersiz bir insanım. Ben yeterince güzel yemek yapamıyorum. Ben yeterince şunu yapamıyorum. Ben yeterince bunu yapamıyorum derseniz altyapısına indiğimiz zaman bir bakarız ki ben annem kadar iyi olmak durumundayım. Annem gitti, her şeyi ben sahiplenmek durumundayım. Her şeyi ben kol kanat germek zorundayım. Yeterli, mükemmel, her şeyi en iyi yapmak zorunda değilsiniz. İlk önce buna odaklanın. Her şeyi en iyi yapmak zorunda değilsiniz. Adım adım farklı farklı yapabilirsiniz ama her şeyi en iyi yapmak zorunda değilsiniz. Bir de şu var, diğer olasılık da şu. Eğer arkadaşınızda orada bir yorum, bir negatif bir şey varsa şunu sorabilirsiniz. Aa, arkadaşım nesini beğenmedin? Ne tarafını beğenmedin? Ben ona göre bir tık daha değişikliğini, değişini yapayım deseniz kendinizle alakalı alan açarsınız. Ama kendinizle alakalı alan açmıyorsunuz. Sadece ve sadece bunların yaptıklarına odaklanırsanız işte o zaman orada çıkmaza girersiniz. Orada bir şeyleri doğru bir şekilde görmemeye başlarsınız. Babanızın söyledikleri sözler de her şey size ağır gelmeye başlar. Normalde hiçbir şey bu kadar ağır gelmezken ama bunlardan sonra, bu olaylardan sonra ağır gelir. Ben şunu söylüyorum, düşünce tarzınızı değiştirirseniz davranışınız ve ona beslediğiniz duygular değişmeye başlar. Çok temel bir bilgidir. O yüzden böyle bir durumunuz varsa düşünce tarzlarınızı değiştirmeye daha fazla odaklanırlarsa çok daha kıymetli olacaktır Nihan Hanım.
Hı hı. E, bu alınganlık genelde suçlulukla bağlantılı olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani çok temelde hissedilen e, bir suçlulukla alakalı olabiliyor. Benim yüzümden oldu, benim yüzümden oldu gibi düşüncelerle de bağlantılı olabiliyor.
Evet.
E, belki bunun kökenini de kendi içimizde araştırmak istiyorsak sorabileceğimiz sorulardan birisi, bütün olumsuzluklardan bana e, bunun sorumlusu olduğumu hissettiren kimdi?
Nasıl gerek? Hı hı.
Yani ben ne zamandan beri bütün olumsuzlukların sorumlusu benmişim gibi hissediyorum. Ne zaman yerleşti bu benim hayatıma? Ne zaman geldi? Ne oldu da böyle oldu? Nasıl bir ortamdaydım da bunu içselleştirdim? Belki bu da bu düşünce tarzını değiştirecek yolda atılacak adımlardan birisi olabilir. Bunu yapmaya çalışırken kökenini de bulursak eğer, Bu benim yaratılışımla alakalı bir şey değil. Yani ben alıngan biriyim deyip o etiketi üstüme sahiplenmek yerine ben bazı şeyler yaşadım ve benim sistemim kendince bir yol belirledi ve bu yoldan ilerlemeye başladı.
Evet.
Ama bu benim bütün benliğimi ifade etmiyor.
Evet.
Sadece kendini koruyacak belli yollar buldu. Artık bu yolları değiştirmemin zamanı deyip bütünüyle o kıyafeti, o ceketi kendi üstümüze giymememiz de sonrasında atacağımız adımları daha da kolaylaştırabilir diyelim.
Evet.
Bunu da eklemek istedim Şehadet Hanım.
Evet. Çok çok güzel Nihan Hanım. Yani bu özellikle suçlu, suçlamakla alakalı söylediğiniz şey çok kıymetli. Her zaman söylüyorum ya, e, bir aksi, bir kabul ve kararlılığında yorumuna ihtiyacımız oluyor. Çok da güzel ve yerinde oldu. Ben çok teşekkür ederim tekrardan.
Ee, sağ olun. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum.
Hı hı, lütfen.
Eşim sürekli anne babasının ağzının içine bakıyor. Benim söylediğim şeylere önem vermiyor. Biz bir aile olalım diyorum. Olmuyor. Onun ailesi de her zaman hayatımıza müdahil. Ben böyle bir hayat hayal etmemiştim. Çok üzgünüm. Çocuğum yok. Boşansam mı diye düşünüyorum. Severek evlendik ama eşim ev konusunda sorumluluk almıyor yeterince. Onu değiştirmekten çok yoruldum. Çünkü yapamıyorum. Ne yapmalıyım?
Nihan Hanım, hepimizin genel problemi değil mi? Hep bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz ve hiçbir zaman istediğimiz şekilde olmuyor.
Evet. Evet.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Hep diyoruz ya Nihan Hanım, bir kişiyi hayatınıza çekip evlendiyseniz ve o kişiyle hayat kuruyorsanız bunun hayatta bir sebebi vardır.
Evet.
Bunun kesinlikle bir anlamı vardır. Yani herkes şapkasını ortaya çıkarsın. Kimin mükemmel bir evliliği var? Nihan Hanım, bu binadaki herkese çağıralım buraya. Kimin var mükemmel? Herkes ama of harika bir evliliğim var diyebilir mi? Ama sevgilisi olanlar <clears throat> bile belki negatif yorum yapar ama <clears throat> sevgilisi olanlar bir, bir nebze şey der ya, mutluyuz ya, iyiyiz der.
Hı hı.
Çünkü evlenmemişlerdir. Evlilik başka bir level'a geçmektir. Yani şöyle düşünün.
Evet.
<clears throat> Sevgililik lisans yapmaksa evlilik doktora yapmaktır yani. Hani e, problemin her şeklini görüyorsun yani. Öyle aa, sevdiğim bir bölümdür falan filan değil. Her halini görüyorsun. Ve mücadele etmekle kar- karşılaşıyorsun. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu <clears throat> hanımefendinin yazdığı şey tipik aile örneği. Yani tipik Türkiye'deki aile örneği.
Evet.
Yani erkekler henüz anne babadan eğer ki ayrışamamışlarsa, ya maddi olarak ya manevi olarak, ya aynı evde kalıyorlarsa, ya aynı mahallede kalıyorlarsa, ya anne baba çok müdahil yapılardalarsa kesinlikle ayrışamıyorlar. Peki bu ayrışma gerçekleşir mi? Ben her zaman şunu söylüyorum. Erkek gücü eline aldığı zaman bu ayrışma gerçekleşir. Ya peki bu ne zaman olacak? Nasıl olacak? İnsanların hep merak ettiği şey o da şöyle. Siz istediğiniz kadar eşinizi değiştirmeye çalışın. Ya Ahmet bunu yapmam, işte şunu yapma, ben sana demedim, hiç beni dinlemiyorsun. Yani adamın siz çocukluğundan, bebekliğinden beri yana değilsiniz. Size değil, siz onu değiştiremezsiniz. Ama anne baba sana bir laf söyler Nihan Hanım. Bunları gerçekten şahit oluyoruz. Öyle bir laf söyler ki Bütün mekanizma değişir adamda. Ama eşler bunu yapamazlar. Evliliğin ilk başında bunu yapmayı beklemeyin. Evliliğin ilk başında sadece tanımaya çalışın eşinizi. Yani bir anda evlilikten çıkıp boşanmak yerine ben bu adamla hayatı nasıl yaşayabilirim? Ben bu, bu adamla hayatı daha nasıl güzelleştirebilirim? Ya da ben bu huyunu kabul ediyorum ve devam edebilir miyim diye bakın. Çünkü <clears throat> siz Ahmet'le değil Mehmet'le evlenseniz yine benzer problemleri yaşayacaksınız. Her zaman diyorum olay mahallinden ayrılmayın. Çok büyük bir olay olmadığı sürece. Evet. Yani evinizde şiddet yoksa, adamda patolojik vakalar yoksa, kişilik bozukluğu yoksa, davranış bozukluğu yoksa, e, yoksa yoksa böyle birkaç bir şey daha var. Bunlar yoksa tak diye belli huylardan dolayı evlilikten çıkmaya çalışmayın. Çünkü yarın bir gün başka bir kişiyle yine problemler yaşayacaksınız. Bu sizin birazcık daha kontrolcü olmanızla alakalı bir şey. Çünkü kontrollü olmak size güvende hissettiriyor. Eşinizin yarın bir gün ne yapacağını bilememek, onu bugün ne yapacak, acaba anneye bir şey mi diyecek, babaya şunu mu diyecek tarz düşünceler sizi ister istemez evlilikle alakalı aman Allah'ım kontrolümü kaybettim ya eşim benimle alakalı bir şey söylerse ve benim hayatım mahvolursa diye. Bu muhtemelen çocukluğa dayanan bir şey. Çocuklukla alakalı bir sıkıntı var burada. Sürekli sorumluluk almak var ama şunu asla unutmayın. Siz eşinizin annesi değilsiniz. Nihan Hanım, bunu ben çok fazla vurguluyorum.
Evet.
Eşinizin annesi değilsiniz, eşinizin öğretmeni değilsiniz, eşinizin komutanı değilsiniz. Eşlerle ilişkiyi dengeli yaşayamazsanız her türlü ilişkiniz bozulmaya devam eder. Ve siz eşinizle alakalı yatırımı ilk önce kendinizden başlarsanız inanın o evlilik daha düzenli hale gelir. Mesela ne yapmam lazım diyorsanız. Mesela evlilikleri bir vals dansı gibi düşünün. Bir adım öne, bir adım geriye, bazen iki adım öne, iki adım geriye gibi. Siz ben benim dediğim olacak diye sürekli öne doğru giderseniz adamın ayağına basarsınız. Sonra tak diye yere düşürsünüz. O dans mas da kalmaz zaten. Ama peki ne yapmak gerekiyor? Birincisi, rahatsız olduğunuz şeyleri tabii konuşacaksınız ama üstelemeye devam etmeyin. Hele ki yeni evliyseniz. Çünkü bakın dedim ya biraz önce Nihan Hanım, sekiz saat verin. Bu sekiz saati işle, işlemeye aldı, işlemeye almak demek sonuç çıkartmak demek değil. Bir şey söylediniz, sekiz saat sonra bana cevap vermedi diyeceksiniz mesela. Tamam, işlemeye aldı. Yani sekiz saat sonra değişmeyecek beyefendi.
Evet.
İşlemeye aldı. Biraz zaman vermek gerekiyor burada. Ayrışma için de zaman vermek gerekiyor. Ha, ayrışır mı? Ayrışır. Muhtemelen güçlü bir karakter hanımefendi ayrışır. Çünkü siz böyle dik durmaya devam ettikçe eşiniz de artık bir şeylerin farkına varacaktır. Ama burada problemleri çözme yolunu eşimle anlaşamıyorum, işte eşim benim lafımı dinlemiyor, eşimi değiştiremiyorum deyip boşanmak sizi daha büyük girdaba sokacak. Çünkü bu insanın muhtemelen bir şekilde hayatınıza bir olaydan dolayı ya da bir durumdan dolayı evlenmişsiniz.
Boş yere çekmediniz bu kişiyi hayatınıza. Ve evlendiğimiz kişiler biliyorsunuz yanım, eğer inançlı insanlarsınız, evlendiğimiz kişileri e, başkasıyla evlenelim değil, zaten kaderimizde yazılmış oluyorlar. O yüzden biz bununla alakalı yapabileceğimiz en iyi şey, burada neyi değiştirebiliriz? Evet. Kendimizle alakalı neyi değiştirebiliriz? Ben hep dua ederdim ki böyle bir adam olmasın ama böyle bir adam geldi. Ha, demek ki bu adamın değişimi de bu evlilikte olacak. Çünkü toplumun orantısına baktığım zaman çok yüksek bir oranda hep adamlar böyle.
Evet.
Yani erkekler evet bir noktadan sonra eğer anneyle, bunu eleştiri olarak söylemiyorum yanım, yani toplumdaki tespiti yapmak adına söylüyorum. Yani sürekli anne babayla, sürekli maddi bağımlılığı varsa, sürekli onların dirsek teması devam ediyorsa bu tarz şey olacaktır. Bir anda bağ kopmaz. Ama kopması gerekiyor mu sağlıklı olan? Evet gerekiyor. Çünkü orada başka bir aile var. Ama bunun için de biraz zaman verin. Hemen boşanmak yerine süreci daha nasıl sağlıklı hale getirebilirim diye düşünün. Ve sürekli bir şeyi tekrar ettiğimiz zaman evde etkisi kaçar. Bir kere söyleyin, sekiz saat sonra zaten işleme alınacaktır.
Evet.
Ha, çözüm ve değişim de onun için, onun için de birazcık daha beklemek gerekiyor Nihan Hanım.
Şimdi bir şey bir şey eklemek istiyorum da nasıl ifade edeceğimi düşündüm birkaç saniye.
Buyurun.
Bir de e, yine hanımlar tarafından da bakıldığı zaman eşlerimizin bizden ayrı varlıklar olduğunu da kabul etmemiz lazım.
Evet.
Yani o ayrışmaktan hep bahsediliyor ya, yani eşim anne babasından ayrışamıyor diye. Evet, o kısmıyla alakalı bir değişikliğe ihtiyacımız var ama bizim de onun bizim kontrolümüz altında bizim söylediğimiz her şeyi yapan varlıklar olmadığını, benim kafamdan geçen her şeyin onun da kafasından geçmeyebileceğini, benim hissettiğim gibi onun da hissetmeyebileceğini, yani ikimizin yaratılmış iki ayrı, birbirinden tamamen bağımsız varlıklar olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kabulü yapamadığımız için de çok çatışıyoruz, çok zorlanıyoruz. Hani eşimi değiştirmeye çalışıyorum, değiştiremiyorum. Farklı bağlamlarda da bunu çok söylüyoruz ya, çok da duyuyoruz.
Evet.
Orada değiştirmeye çalıştığımız şey aynı bizim gibi olmasını, benim kafamdan geçen gibi olmasını istediğim ve bunu yapamadığım, göremediğim yerlerde oluyor. Bazen de bu olmayacaktır. Çünkü aynı varlıklar değiliz. Benim kafamın içindeki gibi değil her şey. Nasıl çocukların annesinden ayrışması gerekiyorsa bizim de başkalarının, bir ötekinin var olduğunu kabul etmemiz, görmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Her zaman da istediğimiz gibi olmayacak yani. Ee, bu da belki sürekli ısrarla ve inatla almaya çalıştığımız, karşı taraftan almaya çalıştığımız şeyleri bırakmamız gerektiğini de gösteren mesajlar da olabilir. Yani o tarafta değişmesi gereken durumlar var ama bu tarafta, bizimle alakalı olan tarafta da böyle durumlar olabilir. Ee, zaten ayrışamayan Erkekler yetişkinlikte annesine bağımlı erkekler sonuçta bir annenin evladı. Kadın olarak nasıl çocuklarından ayrışamıyorlarsa bizler de kadınlar olarak eşlerimizden ayrışamıyoruz. Belki buna da bakmamız gerekir. Ben hep öz eleştiriden e, gitmeye çalışıyorum bu sorular üzerinde.
Kesinlikle.
Çünkü hep karşı tarafı suçlayan şekilde de duyabiliyoruz. Bir diğer sorumuz şöyle.
Buyurun.
Geleceği düşünüp kaygılanmaktan kendimi alamıyorum. Bütün günüm böyle geçiyor. Bazen işlerimi bile unutuyorum. Bunu nasıl aşarım?
Nihan Hanım, bu tipik çok e, çok kısaca söylemek istiyorum. Bu tipik kaygı bozukluğu. E, kaygı bozukluğu olduğu zaman kişi geleceği düşünmekte, algılamakta ve doğru kararlar vermekte e, zorlanacağını düşünür. Bu kaygının temelinde korku vardır. Korkuya gireceğimiz zaman ben korku hakkında biraz konuştum ama belki birazcık daha konuşmaya gerek var. Korkuyla alakalı durumlar olduğu zaman biz bunu her zaman diyoruz Nihan Hanım, bir doğumdan da şüpheleniyoruz. Yani doğum nasıl oldu, bir e, işte epidural bir doğum mu oldu, işte sezaryen doğum mu oldu, yoksa doğum çok mu uzun sürdü, çocuğun bu doğumla alakalı başka bir travması var, anne nasıldı, ilaç kullandı mı o süreçle alakalı.
Hmm.
Bazen bunu da düşünmüyoruz değil. Çünkü kaygının bir noktası korkuya dayanıyor. Korku bizi bazı kararlar vermekten alıkoyuyor ve diyor ki bak diyor ben şu an diyor bu kararları veremiyorum. Hadi bakalım kaygı, e, sen bunu şey yap bakalım işte e, sen bununla baş etmeyi öğren demeye başlıyor. İşte bu da artık hayatımızın bir öğrenme, bir e, devam etme mekanizması haline geliyor. Ben çok kaygılıyım, gelecekle alakalı çok fazla e, kaygım var, gelecekle alakalı çok fazla işte korkum var gibi e, şey yapmaya başlıyoruz artık, e, koşullanmaya başlıyoruz. Ben şurada e, e, şunu söylemek istiyorum. Eğer Eğer meslektaşlarımız varsa bununla ilgilenen lütfen internetten baksınlar. Yanlış hatırlamıyorsam Watson'sın korku koşullanması vardı yani.
Hmm.
Bununla alakalı e, bir tane video vardı, hatırlıyor musunuz? E, çocuğun önünde bir şeyler konuluyor, daha bebek. Seviyor, oynuyor, hiçbir sıkıntı yok. Ama bir anda tak diye bir ses geliyor ya da işte e, farklı bir korkması gereken böyle bir e, müdahale geliyor, bir koşullanmasını sağlanıyor ve o çocuk bir noktadan sonra bir tavşan gördüğü zaman <clears throat> korkmaya başlıyor.
Hı hı.
Aslında korkacağı bir şey yok.
Ee, şey yumuşak bir oyuncakla oynarken onu korkutacak bir şeye, uyarana maruz kalıyor.
Evet. Evet.
Daha sonra uyaran olmasa bile, yani o rahatsız eden, korkutan ses olmasa bile çocuğun o yumuşak oyuncağa yaklaşmadığını görüyorlar.
Olmasın. Hı hı. Evet. Evet, bu da çok hatta etik olarak çok eleştirilen bir testti, bir çalışmaydı.
Tabii.
Yetişkinlerde ise beyaz tavşanla yapılan bir çalışma bu.
Hı hı.
Beyaz tavşan ve yüksek sesli.
Aynı şekilde devam ediyor bu. Yani biz bir şekilde e, yüksek sesi duymasak bile artık o kadar çok koşullanıyoruz ki beyaz tavşanı gördüğümüz anda korkmaya başlıyoruz. Şimdi peki bunun kaygıyla ne alakası var? Şimdi kaygının altyapısında korku olduğu zaman, yani ben <clears throat> ama güzel hayaller kurmayayım, güzel hayaller kurarsam başıma kötü bir şey gelir. E koşullandırmış olduk o zaman. Yani sen güzel hayallere ulaşman kötü bir şeymiş gibi kendi zihnini koşullandırmış oldun.
Evet.
Ah çok gülmeyelim de ağlarız.
Hı hı.
Ama bunun kaynağı yok. Bir kere öyle oldu ama bir kere öyle olabilir ama hayatım boyunca böyle olacak diye bir şey yok. O yüzden korku hayatımıza çok fazla yerleşiyor ve bu noktadan sonra Nihan Hanım kaygıyla beraber ilerlemeye başlayınca da artık kişi kaygı bozukluğuna gidiyor. Peki kaygı bozukluğundan sonraki aşama ne? Panik atak. Panik ataktan sonra o depresyon. Böyle artı artı kişilik bozukluğuna kadar gidecek duruma gidiyor. Peki ne yapmak lazım? Eğer kaygı bozukluğunuz çok hafif seviyedeyse, yani baş edebileceğim seviyedeyse şunu odaklanın kendinizle alakalı. Korkularınız olduğu anda zihninize, kaygılarınız geldiği anda zihninize böyle sanki bombardıman gibi böyle istila edildiğini düşünüyorsunuz ya, böyle çok fazla düşünceler geliyor. Onlarla beraber anda kalın. Savaşmayın. Tamam geldin. Kaygılan, kaygısını kabul ediyorum. Benlesin, tamam. Savaşmıyorum seninle ama bu da sen bir süre sonra geçeceksin. Benden gideceksin. Sadece senin de tüketim tarihin var.
Hı hı.
Biraz kal ve git. Savaşmayın. Savaştıkça onlar daha çok çoğalırlar. Ama savaşmak yerine evet geldin ve gideceksin dediğimiz anda yavaş yavaş azalmaya başlar. Ama peki kronik kaygı bozukluğu varsa, e, çok daha artan ve panik atağa ve depresyon doğru gidecek bir durum varsa yanım, burada lütfen belki de bir psikiyatri ve psikoloğun beraber görme durumu da olabilir ama hafif düzeydeyse bunu kendinize aşabilecek çalışmalar yapabilirsiniz.
Hı hı.
Nefes çalışmasıdır, egzersizdir, spora yazılmaktır, kitap okumaktır.
Evet.
Çok alakasız o an yapmak istemediğiniz bir şey yapmaktır. Mesela o an işte yürüyüş yapmak istemiyorum. Gidin yürüyüş yapın. O an işte e, dikiş dikmek istemiyorum. Gidin dikiş kursuna yazılın. Gibi gibi tersine psikoloji gibi düşündüğünüzün tersini yapmaya çalışın. Ama ağır durumdaysanız lütfen bu konuda da uzmandan destek almayı unutmayın.
Kolaylıklar dileyelim. Bu konuda kendine yardım kitapları e, da yardımcı olabiliyor. Yani bununla alakalı yazılmış kitaplar da yardımcı olabiliyor.
Hı hı.
Pek çok farklı yayında da biz kaygıya yer verdik. Hem sizinle olan soru cevap bölümlerimizde hem sadece kaygı özelinde, korku özelinde, gelecek kaygısı özelinde konuştuğumuz yayınlarımız da oldu. Dileyen seyircilerimiz geçmiş bölümlerimize YouTube VAV T V hesabından ulaşabilir.
Hı hı.